Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Apex Legends oynayacağız. İkinci Apex Legends videosu bu. Bu sefer dereceli karşılaşma oynayacağım. Eğer vakit yeterse çok oyunculu modlardan da arenaları oynamayı düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Ne olacak? Bu arada ben şu karakterle oynamak istiyorum. Evet.
Today is gonna be our day.
Seçtim. Bu adam ne aldı?
Strong work, help win.
Bulut avutu aldı. İki numara Gıbralt. Bunun üstünde niye sarı at yazıyorlar? Sezon bir. Prime Time. Ben bunun bilgisayardaki haline baktım.
This is your champion.
Bilgisayardaki haritaları telefondaki haritalarından güzel. Nasıl oluyor amık dedim. Bakın başlıyor. Hoppa. Başkente mi gidiyoruz lan? Adam başkente gidiyor herhalde. Aynen aynen başkente gidiyor. Öf ya. Başkente gidiyor ya. Onun çatısını indirmeyeceksin değil mi? Ben senin beynini sıç.
If there's danger, I'll know. Void jump.
Hasar alma. Oo. Bu, bunu boşluğu kullanınca hasar almıyorduk. Yere düşerek onu kullandım ha.
Phoenix kit here.
Çok tehlikeliyimdir. Kontrolleri değiştirdim hala ama alışamadım.
Ring countdown.
Aynı bilgisayardaki gibi yaptım kontrolleri. Çok kıskandım. Tabii tam bilgisayardaki gibi değil de. Oo! Oo, direkt dörtlü. Çok iyi, dörtlük dörtlük kalkan buldum. Tamam, güzel.
Shotgun bolt here. Level three. Reload. Shots fired at me.
Şunun yerine şunu alalım. Tamamdır. Aa. Bu ne?
Reloading.
Lan hayır hayır, silah değil.
I am taking fire.
Şu. Heh.
Shotgun bolt here. Level three.
Medkit here.
Tam aldım.
Right here.
Bizimkiler orada çatışıyor. Hemen oraya gideceğim.
In combat, we talk first blood. First blood. I talk an enemy's life.
Hadi bakalım, koş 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 koş. Önceki Apex Legends videosunda konuşmayı unutmuştum.
Shotgun bolt here.
Bunu da unutmayacağımı düşünüyorum.
Many and Scotty down. Defeated the whole squad.
Allah! Lan öldür öldür.
In combat, contact with target.
Allah şunu şu videonun için üstü alacağım. Ha, daha rahat oynamalıyım.
Shotgun bolt here.
Gel lan buraya.
Shots fired at
Allah. Oğlum öbür silah öbür silah. Ha, ha. Öldü öldü. Çabuk bitireceğim. Hızlı hızlı. Lan başım baş ağrını şimdi.
I talk an enemy's life.
Hadi hadi hadi. Tamam aldım. Aldım aldım aldım. Şunu al şunu al.
Many and Scotty down.
Değiştir. R kırk beş. Çok iyi vuruyor R kırk beş.
Took out the hostile.
Tamamdır. Güzel güzel güzel. Bu arada Apex Legends indirdiğinizde R kırk beş silahını bulursanız çok şanslısınız.
One minute remains.
Adamları bununla tarayıp geçebilirsiniz. Bu silahla bir şeyler yapmak çok kolay. Bakın şimdi şu adamı bir tutturabilirsem delip geçeceğim.
Firing. Defeated the whole squad. That entire squad has fallen.
Adam öldürdü.
Phoenix Kit here.
Hemen benim de şey yapmam lazım. Allah! Hile hile.
thirty seconds remain. My ultimate is ready. Contact with target.
Allah!
Fire, brothers! In combat. Multiple down.
Ta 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 ta. Öldürdüm. Al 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 al. Lan.
In combat. Multiple down.
Hadi hızlı.
Two guys.
Tamam.
Warning. Got my ultimate ready.
O beni hangi silahla bu kadar canım götürdü?
Reloading.
Bununla mı? Sanırım bununla. Tamam. Aldım.
Care package being delivered.
Şimdi hemen alana gitmeliyim. Burada portal oluşturuyorum. Hem hızlı gideyim hem de arkadaşlarım da gelsin. Takım arkadaşlarım. Tamamdır. Alanın içine gidiyorum hemen. Bakayım.
I am
Replicator being delivered.
All right, brothers, got my ultimate ready.
Bayağı uzun.
Blessings upon us. A replicator descends.
Bu arada yine konuşmayı unutuyorum ya. Ya kontrolleri unutup duruyorum. Hızlı gideyim şöyle.
Şuraya çık. Tam boşluğa kullanmaya çok gerek yok ya.
Taking fire, brothers.
Boşluğu kullanmaya çok gerek yok.
Getting shot at.
Reloading.
Ne oluyor lan?
Void running.
Ne oldu?
Enemy down.
Şurada.
Shots fired at me.
You're in view of the enemy.
Reloading.
Reloading.
I downed a hostile.
Firing. Getting shot at.
Hadi. Bir bitemedi şu adamın canı da.
Last one.
Ha?
Nice work. Contact with hostile.
Sonunda.
Recharging my shields.
Kalkanı yenile, kalkanı yenile.
Battling the enemy.
Adam ne ara canımı bu kadar götürdü la? Ne kullanmış o? E güzel silah da yok adamın. Şunda mı acaba?
Battling the enemy. Downed another.
Allah Allah. Ben R on beş iyi diye biliyordum.
Contact with target.
Took down more than one with that.
Stock here.
Bu da iyidir de. Tamam ya. Bırak. Hızlıca şöyle git.
Reloading. The distance between us is vast. Focus on your maps. When I call upon nature's strength, I move swiftly and see all.
İşte bak, boşluğu harcamamışım iyi ki, yoksa adamı ölüyordum var ya.
Each slaughter extends my hunt. Reloading.
Taking fire, brothers.
Güzel güzel. Tamam. Şöyle gidelim.
Taking fire, brothers.
Burası nereye çıkıyor lan? Bakayım.
Firing.
Hmm, çok iyi şey yok. Bence şu andaki silahlarım iyi. Bak ondan da olmuş.
Nice work, brother. Taking fire, brothers. Firing.
Good. Got my ultimate ready.
I am taking fire.
Uuu. Şu silah güzel mi acaba? Hı, bilmiyorum. Bunlar saz mı? Öbürünün diyorum. Bir yerden bir ses geliyor ya. Şunun sesi mi o? Kapa bunu.
My ultimate is ready. The hunt begins.
Reloading.
Tamam Boşver.
I bathe in the blood.
Aa, buradan gidecek yol var. Buradan giderim. Buradan zıplayıp şuraya tutu.
There's a great distance between us.
Tutamadım ya. Öf. Takım arkadaşım yakında mı benim?
Battling the enemy. Reloading.
Aksine uzakta lan. Ne? Bir dakika.
They'll never shoot through this.
Ses geldi.
I downed a hostile.
Ana. Sıçtım bacağına, sıçtım bacağına, sıçtım bacağına.
An enemy.
More enemies down.
Getting shot at. Attacking. Focus. The enemy. Getting shot at.
Barrel stabilizer here. Level three. More enemies down. Battling the enemy. Enemy Scotty down. I focus on the enemy.
If we need to get somewhere fast, I can cut a path with my portals.
Barrel stabilizer here.
Medkit here. Uh, reloading.
Medkit here.
Round two. Getting shot at.
Allah!
Down.
Lan!
Focus on the medkit here.
Firing.
Extended heavy mag here. Level three.
Reloading.
They spotted me. I'm taking shots. Opening fire. Getting shot at. Watch yourself. There's another squad attacking.
In combat. Reloading. Finish the last of them.
Opening fire. Reloading. Getting shot at. You're in their sights. They spotted me. I'm taking shots.
The distance between us is...
Contact with hostile. Getting shot at. Contact with hostile. They're on me. Reloading.
There is another squad. They are attacking combat.
Watch yourself. There's another squad attacking.
Enemy down. Getting shot at.
Firing.
Taken out.
Reloading. I have an extended sniper mag here. Level three.
Recharging my shields. Need to recharge my shields.
Recharging my shields.
Reloading.
Shots fired at me.
That's the last of that squad. This dimension's looking.
My ultimate is ready. The hunt begins.
Koş koş.
Battling the enemy.
Ay baya.
Downed another.
Ay yine konuşamadım lan.
Multiple down.
Ya yeter, konuşamayıp duruyorum ya.
Damage upon me. The fight is not even.
Bir daha Apex Legends videosu çekmeyeceğim.
Multiple squads attack.
Sıradaki videom tepki videosu olacak cidden. Allah'ım ya.
Medkit here. Medkit here.
Konuşamıyorum sürekli. Hep konuşmayı unutuyorum.
They're taking a moment to recharge my shields. We have the benefit. We are inside the ring.
Giving my shields a recharge.
Care package being delivered.
Need to recharge my shields. You're in view of the enemy. Getting shot at.
Kim şey yapıyor lan? Ah. Lan nerede bu?
Another squad's attacking.
Lan!
Focus.
Lan lan! Oğlum nerede bu? Şu mu yapıyor?
Replicator being delivered. They spotted me. I'm taking shots.
I am taking fire.
Got an Evo shield here. Level three.
Need to recharge my shield.
Shots fired at me. Reloading.
Void running.
Now arriving at
Beginning ring countdown.
Focus on the map. Outside the medkit here. I am taking fire.
Reloading.
Reloading.
Down to few fighters.
I bathe in the blood.
Reloading. Squad's down. We made the right choices. Void running.
Medkit here.
Setting a portal.
The train is departing. Next stop, Thermal Station.
Taking a moment to recharge my shields.
I downed a hostile.
Void running.
The distance between us is vast. Focus on your maps. Shots fired at me. Down another. Reloading. Shots fired at me.
Need to recharge my shields.
I am taking fire. Multiple down.
Reloading.
Void jumping.
In combat. Reloading.
Patching myself up.
Stock here. Level three. Healing my wounds.
Down to few.
Extended heavy mag.
Full squad down.
Level three.
Need to recharge my shields. One more squad. Healing up. Eyes are open though. Void jumping. When I have this level four knockdown shield, I can revive myself. Watch yourself. There's another squad attacking.
Warning. Ring movement in progress.
In combat. Reloading. Focus on the map. Outside the ring, we can damage greatly.
Care package being delivered.
Reloading. They spotted me. I'm taking shots.
Stock here. Level three.
Replicator being delivered.
Recharging my shield.
I am taking fire. Reloading.
Void running.
Battling the enemy.
Enemy taken out.
Extended heavy mag here.
I need some help over here.
Level three.
I need some help over here.
Ah, ay yine konuşamıyorum ya. Üf.
There's a great distance between.
Bak bir daha Apex Legends videosu çekersen.
Round four. Beginning ring countdown.
Focus on the map. Outside the ring, we can damage greatly.
Oha. Bekle. Bununla R on beş al. Tamam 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 tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Medkit here.
Adamları artık sıçabiliriz ağzına. Ha bu iki x'miş. Nerede bu takım arkadaşım? Nerede? Nerede bu takım arkadaş? Şurada mı?
Shots fired at me. My ultimate is ready. The hunt begins. I am taking fire. Last of that enemy squad has perished.
Oh, şampiyon olduk.
İşte. Allah'ım hep hiç konuşamıyorum ya. Bir daha Apex Legends videosu çekmeyeceğim. Zaten şarjım az. O çok oyunculu modu da oynamıyorum. Onu belki ayrı bir video olarak son kez çekerim.
Half a minute. Ring is near.
Ama bundan sonra bence Apex Legends videosu gelmez. Bir Minecraft videosu falan çekerim. En azından bir birilerini toplayabilirsem eğer bir yapı kapışması falan yaparım. Ama böyle başka türlü olmaz yani. Ya, ya hileler deneyeceğim Minecraft Bedrock Edition için ya da başka bir şey yani. Apex Legends videosu gelmez. Yani ne diyebilirim ki? Hadi yapalım. Seviye atladım, bunu aldım, vay canına. Çok güzel değil mi? Bunu da açalım da. Hmm. Açalım. Yeni epik kostüm. Epik bir kostüm çıktı. Hızlı kuşan. Oha. Epik bir kostüm çıktı lan. Çok iyi. Bir dakika bakacağım. Taarruz tüfeği. Üf, oğlum şekilli şukullu lan. Oo. Üf. Üf. Oh. Neyse bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.